Derin Gül, sana ne buldum? Bak. İster misin bundan? Al bakalım. Açayım mı? Açayım hemen. Derin Gül. Bak açtım. Şimdi ne yapalım? Derin Gül. Bak yarısında çikolata varmış. Yarısında da oyuncak. Bakalım oyuncakları birleştirelim, neler oluşacak. Bir de gözü yapıştır deniliyor. İki de gövde birleştirilmesini istiyor. Sonraki adımımız üçte bulunan koruma adımı. Onu da taktıktan sonra bitiyor işimiz. Ve hazır. Beğendin mi Derin? Derin beğendin mi? Beğendin mi? Yapıştırdık onu. Gözüymüş o. Yapıştırdık. Evet. Arkadaşlarını göster. Göster bunu göster. Bakın de. Aa, çok güzel oldu. Bay bay yap.